Angelo?
Angelo! Angelo!
Ah, ya. Ya.
Vay canına.
Alt tarafı karton.
Bence havalı. Kafanla tuğla kırabilir misin?
<laughs> Kaskım olsa ve tuğla köpükten yapılsa olabilir.
<laughs> Oh, wow, wow. Bakalım karate dersinde başka ne öğrendin? Sherwood San.
<laughs>
Wow. Ha. Çok iyiydi Sher. Karate kursunda bana da yer var mıdır? Annem okuldan sonra bir şey yapmam için başımın etini yiyor.
Soba ustanın sınıfı yenilere hep açıktır.
Kontrol kaybı. Anne, Sherwood karate kursuna gidiyor. Ben de yazılmak istiyorum. Dövüşmeyi öğreneceğim ve odaklanmayı ve Sherwood da gidiyor.
Ama seni binicilik kursuna yazdırdım bile, söylemedim mi?
Hayır.
Orada kaydolursan yarı fiyatınaydı ve kaydettirdim. Pazartesi başlıyorsun.
Ama Sherwood'la olmak istiyorum.
Karate çok şiddetli ve eminim Angelo atlarla da çok eğleneceksin canım.
Ya karate ya da hiç. Yardımınız gerekiyor. O midillilere asla binmem.
<laughs> Bilmiyorum Angelo. Kovboy kız şapkası ve pembe çizmelerle çok şirin olursun. <laughs> Tamam peki. Artık kişnemeyi bırakıyorum. <laughs>
Yöntem 1. At alerjisi. Ve planımız şu. Mükemmel. Bitirelim şu işi.
Lola, girsene. Angelo buralarda bir yerde olmalı.
Angelo'nun at binme dersleri alacağını duydum. Ben yıllardır gidiyorum. Düşündüm de önceden birkaç bir şey öğretebilirim.
Aa, ne iyi arkadaşsın sen. Angelo!
İşe yarayacağına emin misin?
Evet, ilaç sayesinde sıcak basacak, terleyeceksin, zor nefes alacaksın. Bütün at alerjisi belirtileri yani.
Vay canına.
Angelo!
Bak Angelo, binicilik aletlerimi getirdim.
Sanırım heyecandan böyle oldu.
<laughs> Sanırım acı biberi yarım ölçek koymalıydım.
B planına geçelim. Anneme atların karateden tehlikeli olabileceğini göster.
Bu gerçekten gerekli mi?
Kesinlikle.
Bana borçlusun Angelo.
Ben bakarım. Ah tanrım. Ah, Lola, bu korkunç bir şey. Aman tanrım.
Ah! Lola tatlım, ne oldu sana böyle?
Aa, ciddi bir şey değil. Bayan Foot'un sırtından düştüm. Atıma bu adı koydum.
Aa, düştün mü?
Güzel. Çitten mi atlamaya çalışıyordun yoksa yarış mı vardı?
Bu şekilde konuşma lütfen Angelo, onun canı yanıyor.
Evet efendim. Akrobasi sürüşü yapıyorduk.
Baksana anne, galiba ikna oldum. Ata binmek eğlenceli olabilir. Evet. Oo.
O kadar iyi bir fikir miydi pek emin olamadım.
Seni görebiliyorum Robo Lazer Kedi.
<laughs>
Çiu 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 çiu.
Ucuz atlattım.
Ah,
Bu bir mucize. Lola yeniden yürüyecek.
iyi deneme Angelo. Ama binicilik kursuna gideceksin. Bir hayvanla ilgilenmenin sana faydası olacak canım. Sorumluluk almayı ve kendini kontrol etmeyi öğreneceksin. Konu kapanmıştır.
Sorumluluk alma, kontrol. Annem bu konuda haklı.
Bugün kurbağaları inceleyeceğiz.
Hadi zıplayın.
Oo.
Zıplayın dedim. Zıplayın.
Oo, Angelo, kurbağaları daha dağıtmadım.
<laughs> Zıpla dedim. Zıpla. Yukarıya hadi. Kalem kutu, kalem kutu. Zıpla. Hadi ama yapabilirsin. Hadi yapabilirsin. Hadi.
Evet Angelo, kendini anlat.
Tamam. Annemin bildiği gibi hayvanlarla oynamayı ve istediğimi yaptırmayı severim. Güzeldir çünkü insanlardan korkarlar. Bu yüzden binicilik dersleri için sabırsızlanıyorum.
Ha, biliyor musunuz, bence Angelo ata binmek için olgunlaşmamış olabilir. Daha sakin bir etkinlik olmalı. Odaklanıp kendini kontrol etmeyi öğreneceği bir şey.
Karate gibi mi?
Evet.
Ha?
Veya yoga.
Çok daha iyi.
Biliyor musunuz? Meğer yoga o kadar da kötü değil.
Angelo, odanı temizle. Ödevini yaptın mı? Yarın sabah erken kalkacaksın.
Anneme katlanmamı sağladı.
Angelo! Angelo!
Mükemmel biten mükemmel bir plan.